Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle saçlarımı boyayacağım. Artık bu karantina sürecinde birçok yola başvurdum ama yapacak bir şey olmayınca iş başa düştü. Neler yaptım? İşte saçımın dipleri uzayana kadar bir bu tarafa attım, bir bu tarafa attım, bir işte buralardan topladım, öyle idare ettim falan ama artık çok kötü. <laughs> Artık idare edemiyorum. Hatta şöyle bir yönteme de başvurdum. Kuaförümü aradım. Dedim ki işte siz bize gelseniz, böyle açık alanda yapsak, maskeler taksak falan. Yani bayağı illegal yollara da başvurdum ama <laughs> maalesef sonuç olumsuz. İş başa düşünce ne yapacağım, nelerle boyayabilirim, İşte saçımı önce açmam mı gerekiyor, sonra dip boyası mı sürmem gerekiyor gibi bir sürü soru işareti vardı kafamda. Çünkü ben kuaföre boyatırken saçımı önce şu kendi saç rengimi açıcıyla açıyor. Sonra dip boyası sürüyor. Dip boyası da şurada göstereyim, gözüküyor. Şurası dip boyası, şurası kendi saçım. Yani önce açıp sonra boyuyor. Çünkü açmazsa böyle kızılımsı, turuncumsu renkler oluyor. Biliyorsunuz zaten hepimizin istemediği bir şey bu. Daha küllü, daha böyle bebek kumralı tonlarında olsun istiyoruz. Daha sonra bir sürü video izledim. Videonun işte kapak fotoğrafı böyle muhteşem, kızın işte saçı simsiyah aslında. Sonrasında işte bebek kumralı bir fotoğraf yanında. Videoyu açıyorum, izliyorum, izliyorum, izliyorum. Sonunda hani videoda filtre yapamadıkları için turuncu dipleri. O video boşa gitti yani, boşuna izledim. İnsanları öyle kandırıyorlar. İşte kapak fotoğrafında filtreleyip çok güzel bir bebek kumralında işte fotoğraflar koyup bizi videoya çekiyorlar. Sonrasında sonuç hiçbir şey yok yani, elde var sıfır. Sonra işte izledim izledim. En güzel sonuçlar genelde açık boyamayla oluyor. Fakat benim açmaya yemedi. <laughs> Çünkü yani açmak demek yani arkadaşlar hani şu dibi açıcıyla açmak, yoğun bir kimyasal. Ya çok bekletirsem, az bekletirsem turuncu olur, çok bekletirsem buradan yanabilir, kopabilir saçlarım. Yani dipten kopması çok kötü bir şey. Yani komple gitti saç. Geri dönüşü olmayan şeyler. O yüzden böyle videolar izlemeye devam ettim. Hani bir şey elde edemedim. Tek bir boyayla güzel bir dip boya yapmak istiyordum ben. Sonra imdadıma ablam koştu. Ablamın da saç rengi aynı benim gibi. Uçları sarı, dibi işte saç renklerimiz zaten birbirine çok yakın. Bir boya denemiş. O boya bu boya. L'Oreal'in Excellence serisinden 9.1.
Bu boyayla boyamış ve dipleri çok güzel bir kumral kahve gibi bir renk olmuş. Çok beğendim. Dedim o zaman ben de boyayacağım. Çünkü artık yapacak bir şey yok. Yani kuaföre gidemiyoruz. Kendim bir şey yapamıyorum. Ondan sonra artık işe başlayacağım. Ücretsiz izindeydim. İşe başlayacağım ve saçımı boyamam gerekiyor. Bu şekilde insan içine çıkamam. Yani şu şekilde <laughs> çıkabiliyorsun bir yere kadar. Şurası görüyorsunuz 2 aylık bir dip. Artık bu şekilde insan içine çıkamayacağım için iş başa düştü dedim ve yapmaya karar verdim. Çok fazla video izleyip hiçbir şey elde edemediğim için de bunun videosunu çekmek istedim. Yani insanlara faydalı olsun, böyle saçma sapan videoları izleyeceklerine açma boyama da yapamayacakları için gerçekten çok zahmetli bir iş. Sadece tek bir boyayla dip boyası yapabilmeleri için bu videoyu çektim. Umarım güzel olur ve sizlere de faydalı olur. Bakalım yapmaya başlayalım. Şimdi bakalım boyanın içinde neler varmış. Ben de ilk defa kendim saçımı boyayacağım için yani boya kutularının içinde ne oluyor hiçbir fikrim yok. Bakıyoruz. Şöyle bir talimatların oldu. İşte nasıl kullanacağınız, kaç dakika bekleteceğinize dair bir şey. Talimatlar. Böyle bir şey çıktı. Bu oksidanmış. Bu boyanın kendisi oluyor. Bunu bunun içine sıkacağız. Özel bir şampuan koymuşlar. Muhtemelen işte keratin içerikli vesaire çok yıpranacağı için normal şampuanlarla çok sert olur diye koymuşlardır. Ve saç bakım maskesi. Evet, ihtiyacımız var zaten bunlara boyadıktan sonra. Bu arada arkadaşlar ben saçımı şöyle hazırladım. Ondan bahsedeyim biraz. Saçım leş gibi. <laughs> Yani bayağı yağlı, 2 günlük bir saç. Zaten benim cildim de çok yağlı olduğu için saçlarım çabuk yağlanıyor. 2 günde bayağı yağlandı. Yağlı olmasını istiyorum çünkü saçlarım temizken kuaföre gittiğimde saç derimde böyle kabuk kabuk şeyler oluyordu. Yani çok hassaslaşıyor. O yüzden yağlı ve kirli saçta daha iyi sonuç alırız. Daha az zarar görmüş bir saç derisi. Ne diyordum? Saçlarıma keratin yağlar sürdüm. Çünkü buralarda hani yıkarken boya gelecek, yıpranmasın diye. Çünkü görüyorsunuz çok açık bir sarı benim saçlarım. Sarı kullanımı da çok zor. Sarı saçlı olanlar bilir. Çok çabuk yıpranıyor. Uçları işte uzuyor vesaire. Ya saç bakımıyla alakalı da ekstra bir video çekerim. Çünkü çok uzun bir konu şu an. Hani konumuz boya olduğu için çok da harcamak istemiyorum. Konuyu dağıtmak istemiyorum. Saçıma işte keratin yağı olarak bir Davines'in oili var böyle. Bundan kullandım. Zaten bitirmişim.
Daha sonra bir de şundan kullandım. Size göstermek için özellikle bundan sürdüm. Sarı Kız adında bir keratin serum. Bu Davines'in ürünü biraz yüksek ücretli olduğu için şöyle uygun bir şey önermek istiyorum size. Bu Sarı Kız da yani Davines kadar güzel bir serum. Keratin içeriyor. Saçlarınıza işte duştan sonra, ben kurutmadan önce sürüyorum. Kuruttuktan sonra sürüyorlar genelde ama ben şuna inanıyorum. Hani ısıl işlemle beraber o keratin saçlarıma daha çok işleyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi şimdi zarar görmesin diye saçlarıma da bu keratin yağlardan sürdüm. Bir güzel taradım. Çünkü sürekli açarak açarak uygulayacağız. Neyse, çok uzattım. Boyamaya geçelim. Bu arada arkadaşlar kutunun içinden bir de şöyle bir aparat çıktı. Bu böyle rahatça sürebilmek için boyayı muhtemelen ama biraz sert. Ben her ihtimale karşı yanıma bir tane makyaj <laughs> fırçası aldım. Yani normal boya setim olmadığı için demiştim, hiç yapmadım. Onu da satın almayı unuttum. Yani böyle bir fırçayla da şöyle destek verebilirim diye düşünüyorum. Bir de içinden böyle eldiven çıktı. Bu poşet eldiven yani çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben böyle karantina sürecinde aldığım siyah nitril eldivenlerimi kullanacağım. Boyamı kattım içine. Şimdi kapatıyorum oksidan şişesinin ağzını. Böyle bir süre çalkalayacağız iyice karışması için. Evet, eldivenlerimi giydim. Başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Yapabileceğimi bilmiyorum. Hiç el becerim yok saça dair. Ama zaten hani kendin yap kanalı olduğu için bu elimizden geldiğince olduğu kadar bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle ben bununla yapacağım. Şunu takarsam sanki yapamazmışım gibi geldi. Yani bundan damlatıp sonra kendi fırçamla böyle böyle dağıtmayı düşünüyorum. Şöyle bir tane de krepe tarağı aldım yanıma. Bunu da böyle ayıracağım. Bir de boyayı sürmeden önce vazelin süreceğim alnıma ki buralara boya gelmesin, kalmasın. Onları nasıl çıkaracağım evde bilmiyorum çünkü. Onları yapacağım. Bakalım. Bir de bu videoyu gördüğünüz gibi evimin mutfağında çekiyorum şöyle. <laughs> Çünkü en müsait ortam burası. Banyo çok karanlık ve küçük bir alan. Salonda da çekemezdim. Her yere boya sıçrama olasılığı var. En temiz burası olur diye düşündüm. Ve başlıyorum. <laughs> Çok heyecanlı.
Ve boyayı açar açmaz dökmem. <laughs> Çünkü sallayınca şey olmuş. Hava sıkışmış içinde. Neyse, elimi mahvettiğime göre şöyle. Evet, şimdi insan gibi sürebilirim.
Ta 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 tam. Boya sürme işlemimiz an itibariyle bitmiş bulunmakta. Yaklaşık 20-25 dakika sürdü boya sürme işlemimiz. Şimdi de 20 dakika falan saçımda bekleteceğim biraz. Hatta şu anda rengi değişmeye başladı. Çok güzel olacak gibi geliyor bana. Ben saçım benim biraz çok olduğu için yetmez diye 2 kutu almıştım arkadaşlar. Fakat o kadar bereketli bir boyaymış ki bir kutudan yani şu kadar falan içinde hala boya var. Arttı bayağı. O yüzden ben şöyle hemen kaşlarımı boyamak istiyorum. Kulak çöpüne bir miktar alıyorum. Çünkü kaşlarla dip boyaların aynı olması gerektiğini düşünenlerdenim. Bazı sarışınlar var böyle saçı dipten uca sapsarı, kaşlar simsiyah. Bence hiç hoş bir görüntü değil arkadaşlar. Böyle dip boyanızla aynı renk yaparsanız çok daha natürel, sanki kendiniz orijinal sarışınmışsınız gibi olacaktır. Bunu da yaklaşık 10 dakika falan tutacağım kaşlarımda. Sonra ıslak pamukla sileceğim. Bakalım nasıl olacak. Bye bye. Hello. Saçımı yıkadım. Fönledim ve geldim arkadaşlar. Şimdi saçım gördüğünüz gibi biraz şöyle ortalarında kızıllıklar var. Onun dışında biraz da beyazlarım kapanmadı. Ama sizin beyazlarınız yoksa sorun değil. Şöyle son hali. Aslında şuraları daha güzel tuttu. En son bıraktığım yerler. Demek ki kendi saçımız daha çabuk renk alıyormuş. Yani kendi saçınızı en son boyayın. Öyle bir tavsiyede bulunabilirim size. Bence güzel oldu. Yani eski halinden bin kat iyidir. Şöyle. Eski halinden iyi olduğu için <laughs> memnunum. Bakın. Siz de deneyin. Yorum olarak yazın bana.
Bye bye. Bye.
<laughs> Bye.
Bye.